Ölmek için vaktim yok, hiçbirinize verecek hesabım yok. Kırık kalpler derin yaralar bırakır da taşımaya mecalim yok. Korkular bahaneleri getirir ama benim kimseden korkum yok. Böyle söyler misin kendine bu gecelerin sana acıması yokken? Her tarafımı sarıyor bu bela, yakamı bırakmadı dönemedim eve. Herkes diyorken bana gel kendine, ben nasıl yanına gelip de anlatayım sana. Doğruya gerekmez kalabalıklar, bu yolda teksem bile. Ya bu ara tadım tuzum yok, huzuru aramışım çok uzaklarda. Kafamda sorunlarım durduramıyorum, yakıyorum arda arda. Her şeyin bir sebebi var ama benimkini bulamadım hala. Bulamadım hala. Bulamadım hala. Bu ara tadım tuzum yok, huzuru aramışım çok uzaklarda. Kafamda sorunlarım durduramıyorum, yakıyorum arda arda. Her şeyin bir sebebi var ama benimkini bulamadım.